Değerli meslektaşlarım,
Gecenin karanlığında, sabahın ıssızlığında, caddede, meydanda, sokakta, bir annenin duasında, bir çocuğun gülüşünde, her zaman, her yerde, korkusuzca, fedakarca, sarsılmaz bir inançla, devletin kudretini milletin merhametiyle birleştiren Türk Polis Teşkilatımızın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümünü kutluyor, bu yüce görevi ifa ederken şehadet mertebesine ulaşan kahramanlarımızı rahmetle ve minnetle anıyor, gazilerimize sağlık, huzur ve uzun ömürler diliyorum.